ما لذة العيش إلا صحبة الفقراء.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك، عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وآل كل أجمعين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu alâ tabîbi kulûbinâ Muhammed. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Bismillahirrahmanirrahim. İz yetelekkal mütelekkiyâni anil yemîni ve anil şimâli ka'îd. Mâ yelfizu min kavlin illâ ledeyhi rakîbun atîd.
Sadakallahul azim ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhir felyekul hayran ev liyasmut. Sadaka Resulullah. Cemaat-i Müslümin, ihvan-ı din. Okuduğumuz ayet-i kerimelerin öncesinde Mevla Teala bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu beyan etmiştir. Ve bu ayetlerle de bize cevap veriyor. İz çünkü yetelekkal mütelakkiyani anil yemini ve anil şimali ka'id. İnsanın sağında ve solunda oturan, her amelini yakalayan iki melek vardır. Ma yelfizu min kavlin, İnsan hiçbir söz söylemez ki, hiçbir şey telaffuz etmez ki illa ledeyhi rakibun atid. Onun yanında onu gözeten, dediklerini zapt eden bir melek bulunmasın. Yani illa ledeyhi, insan bir şey söyleyeceği zaman mutlaka onun yanında vardır kim? Rakibun, bir gözcü. Öyle, öyle bir gözcü ki atid, her zaman yanında bulunuyor. Yani hafizun, gözetici, teftiş edici neyi? Lima yef'alül insan, insanın yapıp ettiklerini. Ve daha nedir bu melek? Ve şahidun aleyhi, ve insanın yaptıklarına da bir şahittir aynı zamanda. Bunu da nereden anlıyoruz? Bir önceki ayet-i kerimenin öncesinde ka'id lafzı geçti. Ka'id lafzının nedir? Sigay faildir. Sigay fail olmasının hikmeti nedir? İnsana çok yakındır. İnsana tam yakın bir şekilde oturuyor. Yine ka'id lafzı burada bize kelam buyuruldu. Neden culus kelimesi bize söylenmedi? İkisi de oturmak manasında. Ka'id kelimesinde şöyle bir özellik vardır. Bir temekkün manasını içerir. Yani uzun bir süre bulunmayı ifade etmektedir. Yani yemezler, içmezler, abdest almazlar. Tek işleri yazmaktır. Hatta bir hastanın iniltilerini dahi kaydederler. Yine İmam Alusi bu ka'id kelimesini maka'id diye tefsir etmiştir. Yani karşılıklı oturuyorlar. Onlardan hiçbir şey kaçmıyor. Bu müşahedenin farkına vararak, bu müşahedeyi idrak ederek kişi hareket etmesi gerekir. Bu da nasıl hasıl olur? Bir, ölümü düşünerek. İki, ölümü düşünmek de yetmez. Ölümü düşünenlerle de aynı zamanda beraber olmakla. Yani salih kimseleri bulup aralarında idare etmekle gerçekleşir bu. Bugün bizim buraya da toplanmamızın bir amacı da din kardeşlerimizle bir arada bulunmamızın amacı da budur.
Aziz müminler, çok kıymetli zamanlar, iyi değerlendirmek lazım ve bugün Allah için olmak lazım. 5 vakit namazlarımız ardından şu duayı bol bol edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ediyor. Rabbi la tekilni ila nefsi darfete aynin ve la ekalle min zalik. Göz açayıp kapayıncaya kadar bundan daha az müddette beni nefsimle baş başa bırakma ya Rabbi. Amin. Şimdi vaazımızın konusuna gelelim. Çok konuşmak zemmedilmiş, lisana sahip olmak ise teşvik edilmiştir. Bu hususta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir. Her kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa felyekul hayran, ya hayır konuşsun, evliyasmut, ya da sükût etsin. Ya söyle sözü kuhen nisaret, ya samtu sükûtu ihtiyar et. Yani ya söyle sözü mücevherler saç ya da konuşmamayı, susmayı seç. Niçin? Çünkü İmam Rabbani Hazretleri mektubatta şöyle buyuruyor. El kelam kelmal. Kelam mala benzer. La yecuzu fihil israf. Onda yapılan israf caiz olmaz. İnne kesere ma yahtacu ileyhil insan. İnsanın ihtiyaç duyduğu en çok şey nedir? İnne kesere ma yahtacu ileyhil insan. Muhakkak ki insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey ba'de ta'ami ve şarap, yemek içmekten sonra hüve o nedir? Es-sükût, sükûttur. Ellezî yesturu bihi femehu, kişi onunla ağzını örter ve yedfa'u anhu kavlen kerihen, kendinden nahoş olanı def eder ve yetecemmelu bihi fil mecami'i, ve toplum içinde, cemaat arasında bununla güzelleşir. Ve bima ennel İslam, muhakkak ki İslam nedir? Dinun, bir dindir ki teştemül ahkamuhu, onun ahkamı şamil gelir. Neye? Cemi'a şa'bel hayâ, hayatın tamamına. Yani hayatın her nev'ini kapsar. Bu da bize gösteriyor ki kardeşlerim, dinimiz her şeye bir ölçü koymuş ve bununla alemin nizamı sağlanmıştır. Edep ilmiyle bulunur hakikat. Ne bilsin bir edep sırrı şeriat. Kişi de bu ölçüyü nasıl elde edecektir? Edep ilmiyle elde edecektir kardeşlerim. Dinimiz her türlü kötü sözün açığa vurulmasını bize yasaklamıştır. Yine biliyoruz ki argo konuşmak fakirlik sebeplerinden bir sebeptir.
Kişi ne dediğine, ne konuştuğuna dikkat etmeli. Şer konuşmamaya özen göstermelidir. Çünkü bela ağızdan çıkan söze bağlıdır. Bunu nereden aktarıyorum size? İmam Suyuti'nin Cami-ü Sagir'inden aktarıyorum. Devam edelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur ki men yadmenu li, her kim bana garanti verirse, güvence verirse neyi? Lihyeyhi, ma lihyeyhi, iki çenesi arasındakini, daha ve ma ricleyhi, ve iki ayağı arasındaki tenazül uzvunu, her kim bunları bana güvence verirse ezmenu lehu, ben de ona güvence veririm, garanti ederim neyi? El cennet, cenneti. <clears throat> Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnne eksere ma yudkhilun nâsen nâr. İnsanı ateşe sokan şeyin çoğu nedir? El ecvefan, ecvefandır. Qile ya Resulallah, ya Resulallah ve mel ecvefan, ecvefan nedir diye sahabe efendilerimiz sordular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Kâle el fercu vel femü. Tenasül üzv ve dildir buyurdular. Ukbe bin Amir radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle buyurdu. Ya Nebiyallah, ey Allah'ın Nebisi, men neca, kurtuluş nasıldır? Dertli soruyor, kurtuluşunu soruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona şöyle bir reçete yazıyor. İmlik aleyke lisanek, diline sahip ol. Vel yesa'ike beytüke, ve evin de sana yetsin. Ve bike ala hadiyetike, ve hatalarına da ağla. Demek ki kurtuluşun reçetesi üç şeydeymiş. 1. Lisanına sahip ol. 2. Evin de sana yetsin. 3. Ve hatalarına da ağla. <clears throat> Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir keresinde şöyle 3 defa tekrarladı şu duayı. Rahimallah, Allah-u Teala rahmet etsin. Kime abden bir kula ki tekelleme feganime, konuştu ve kâr etti. Ev veya sekete feselme, sükût edip kurtuluşa erdi. Allah-u Teala bu kula rahmet etsin, rahmet etsin, rahmet etsin. Amin. An Enes Ibni Malik, Enes Ibni Malik radıyallahu anh'tan rivayet olunan bir hadis-i şerife göre kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Men serrahu en yesleme, her kim dünya ve ahiret sıkıntılarından kurtulmak onu sevindirirse, o buna mutlu olursa felyelzemis samt, susmaya devam etsin buyurdular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Uzun bir hadis-i şerif, sadece manasını aktaracağım. Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme buyurdular ki: Ya Resulallah, bana nasihat et, bana tavsiyede bulun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdu ki sana takvayı nasihat ediyorum, sana bunu vasiyet ediyorum buyurdular. Çünkü o takva bütün işlerin başıdır. Ebu Zer radıyallahu anh yine buyurdu ki Ya Resulallah, bana tavsiyeni artır, nasihatini artır deyince Efendimiz Kur'an-ı Kerim okumaya ve Allah-u Teala'yı zikretmeye devam et. Çünkü bu senin için yerde kendisiyle dolaşacağın bir nur, gökte ise senin için bir hazinedir buyurdular. Demek ki kişinin daima dilini zikrullah ile ıslak tutması gerekir. Yine Ebu Zer radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Ya Resulallah, bana nasihatini, tavsiyeni artır buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu. Çok gülmekten sakın. Çünkü o kalbi öldürür ve yüzün nurunu giderir buyurdu. Ve yine Ebu Zer radıyallahu anh, Ya Resulallah, bana tavsiyeni, nasihatini artır deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle buyurdu. Hayır konuşmak dışında susmaya devam et. Çünkü o şeytanı senden kovucu ve dinin işlerinde sana yardımcıdır buyurdular. Bu hususta da Hasan-ı Basri rahimahullah şöyle buyurmuştur. مَا عَقَلَ دِينَهُ مَنْ لَمْ يَحْفَظْ لِسَانَهُ. Dilini tutamayan dinini kurtaramaz, dinini koruyamaz buyurdular. Dinini kavrayamaz buyurdular. Devam edelim. Bir hadis-i şerifin şerhini mealen size aktaracağım. Molla Ali Ülkari Rahimahullah'ın şerh ettiği. Molla Ali Ülkari bir Hanefi fakihidir. Kendisi birçok alanda eser bırakmıştır bizlere. Allah kendisinden razı olsun. Kendisi aynı zamanda Fethü Babil İnaye eserinin sahibidir. Bu kitapta sanki böyle Fethül Kadir'in muhtasarı mahiyetindedir. Devam edelim biz. Molla Ali Ülkari Rahimahullah demiştir ki, kişiyi iş, söz ve düşünce bakımından ilgilendirmeyen her şey malayanidir. Dolayısıyla sadece davranış ve sözde değil, baktığımız, düşündüğümüz ve hayal ettiğimiz şeylerde bile lüzumsuz ve gereksiz şeylerden kaçınmak gerekmektedir.
Malayani'nin hakikati insanın din ve dünyası için muhtaç olmadığı ve Mevlasının rızasını kazanmakta ona faydası olmayan şeydir. Bunun da ölçüsü onsuz hayatının devam etmesidir. Şu halde hayatımızı devam ettirmekte muhtaç olmadığımız şeylerin her biri birer malayanidir. Öyleyse fazla söz ve lüzumsuz hareketler de malayaniye girer. Müslümanlığın kemalini arayan fuzuli mübahların hepsini terk etmesiyle bulur. Şu halde melayaniyi İslam'ın insana yüklediği mesuliyet çerçevesinde anlamak gerekir. Kalbinin, dilinin, göz, kulak, akıl ve hayal gibi bütün azalarının amellerinden hesap verecek olan insanın bu hesapta terazinin sevap kefesine girmeyecek şeylerden kaçınması gerekir. Böyle bir melayani anlayışı insanı hayal kurarken bile iradi olmaya, yani iradesiyle faydalı şeyleri hayal etmeye ve her meselede şuurlu bir şekilde hayır aramaya ve bunu da alışkanlık haline getirmeye kendisini sevk eder. Nitekim ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibukum bihillah ayeti kerimesi söz ve işlerin ötesinde hayal, duygu ve düşüncelerin bile kayda geçirildiğini, zayi olup gitmediğini ifade etmektedir. Burada Molla Ali Kari Rahimahullah'ın sözleri bitti. Devam ediyoruz. Ali İbni Ömer radıyallahu anhuma, Hazreti Ömer Efendimizin oğlu Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet olundu ki kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. La tuksirul kelâme bi gayri zikrillah. Allah'ın zikri dışında kelamı çoğaltmayın. Fe inne kesretel kelâmi bi gayri zikrillah. Zira Allah'ın zikri dışında kelamı çoğaltmak kasvetun lil kalb. Kalbi katılaştırır. Kalp için bir kasvettir. Kalbe katılık verir. Ve inne eb'aden nâsi minallah. Şüphesiz ki insanların Allah'a en uzak olanı kimdir? Kalbul gasi. Kalbi katı olan kişidir. Niyazi Misri Kuddise Sirruhu da bu hususta bize şöyle buyurmaktadır. Kalbin salah içinde olmasını istersen dilini korumak suretiyle ona yardımcı ol. Çünkü kalbini en güzel koruyan diline en çok hakim olan kişidir. <clears throat> Vaazımızı sahabe kavilleriyle sona erdiriyorum.
Bunları da nereden aktarıyorum? Durrul Mensur'un 3. cildinden aktarıyorum. İbn Abbas radıyallahu anhuma demiştir ki, kıyamet gününde kul Allah'ın kitabı, kıyamet gününde kul dilinden daha ziyade hiçbir uzvuna kızmayacaktır. Niçin? Çünkü ve inne aleyküm lehafizin kiramen katibin ya'lemune ma tef'alun. Ayet-i kerimelerin manalarını çünkü düşünmüyoruz kıymetli kardeşlerim. Sizden biriniz gün boyu yazdırdığı amel sayfası açıldığında onda ahiretine dair hiçbir şey bulunmazsa bundan utanmaz mı? Elbette ki hepimiz utanırız. Devam edelim. Enes Ibni Malik radıyallahu anh demiştir ki, bir kul dilini muhafaza etmedikçe Allahu Teala'dan hakkıyla korkmuş olamaz. Niye? Çünkü Allah korkusu bir kalbe yerleşince o kimsenin dilinde ancak lüzumlu şeyler olur. O kimseden ancak lüzumlu olan şeyler sadır olur. Abdullah İbni Amr İbn-i As radıyallahu anhüma şöyle buyurmuştur. Malayani'yi terk et, konuşma. Paranı sakladığın gibi dilini de sakla. Biz bu videoya bir başlık atacak olsak, paranı sakladığın gibi dilini de sakla başlığını atarız. Son olarak İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demiştir. Kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a yemin ederim ki, yeryüzünde uzun süre hapsedilmeye, lisandan daha ziyade muhtaç hiçbir şey yoktur. Amin. Ya Rabbi, burada okuduğumuz, anlattığımız bu ilimlerle amel etmeyi bizlere ihsan eyle.
Amin.
Yarın aleyhimize delil olacak söz ve davranışlardan bizi muhafaza eyle.
Amin.
Zalimin zulmüyle, kafirin küfrüyle inim inim inleyen kardeşlerimizi bu zulümden bir an önce kurtar ya Rabbi.
Amin.
Dünyanın birçok yerinde cihat eden müminlere en kısa zamanda selametle zafer sabahına çıkabilmeyi ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Vatanımızı ve milletimizi de muhafaza eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizi bu imtihanlarla imtihan eyleme ya Rabbi.
Amin.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.